Arkadaşlar merhaba. Bugün size bilgisayar kasasının içerisindeki ekipmanları tanıtmak istiyorum. Birçok arkadaş biliyordur ama bilmeyen arkadaşların ufak bilgilendirme amaçlı böyle bir video çekmek istedim. Bir de hangi parçanın ne işe yaradığı ile ilgili ufak bilgiler vermek istiyorum açıkçası. Yaklaşık 20 yıla yakındır bilgisayarla uğraşıyorum. Donanım uyumluluğu, yazılım, birçok şeyle ilgili araştırma yapıyorum kendimde. Kasanın içindeki parçaların neyin ne olduğunu en azından bilmeyen arkadaşlar varsa onlar da öğrenmiş olur. Şimdi kasamızı çekiyoruz hemen. Benim orta seviye bir bilgisayarım var. İşimi görüyor açıkçası. Hadi sizi kasaya alayım. Şimdi kasanın içerisindeki parçaları şöyle tek tek çekmek istiyorum size. Bu power 600 wattlık, işte 80 plus sertifikalı. Bu sertifika olduğu zaman 600 watt'ın yani en maksimumuna yakın gücü verdiğini belirtiyor. Bu sertifika o yüzden önemli. Bu tarz bir power seçerseniz 80 plus, 80 platin var, gold var. Bu tarz bir power seçerseniz bilgisayarınız daha verimli çalışır. Her parçanın bilgisayara etkisi büyük açıkçası. Ekran bu, bakın şu ekran kartı. GTX 1060 orta segment. Hatta giriş seviyesi bile diyebiliriz artık ama çok fazla oyun tarzı bir şey oynamadığım için benim işimi açıkçası görüyor. 6 GB 192 bit işimi görüyor fazlasıyla. Şu parça gördüğünüz arkadaşlar G-Skill yazan RAM. 16 GB tek bir single kit RAM var bende. Aslında 2x8 dual kit RAM'iniz olursa bilgisayarınıza gelen işlemleri daha hızlı yapar. Çünkü dual kit RAM'ler bir iş zorluğu iki kişi olarak halletmiş gibi oluyor. Aslında hani 8 8 16 aynı mantık değil mi diyeceksiniz ama değil aslında. Dual kitler biraz daha iyi çalışıyor. Daha işlemleri hızlı yapıyor. Şu fanın alt kısmında işlemci var. O yüzden hani bunu çıkartıp işlemciyi göstermeye uğraşmadım. Bunun altında işlemci var. Intel işlemci kullanıyorum ben. Şu bütün parçaların takılı olduğu da board'a da şu arka taraftaki gördüğünüz board kısmına da gördüğünüz gibi power'ın bütün kabloları ona takılı. Bütün her şeyi anakartta bağlı. Zaten adı da üstünde anakart olduğu. Bunların hepsinin birbiriyle uyumluluk durumları var aslında. Yani atıyorum RAM'iniz 3200 MHz ama anakartınız 2666'ya kadar destekliyorsa RAM'iniz de 2666 ile çalışır. Yani ben RAM'i 3200 aldım, 3200 ile çalışacak diye bir kaydı yok. Tüm parçaları uyumlu yapmanız gerekiyor. İşlemcinin mesela onun da RAM desteği var. Bunun mesela bende i3 10. nesil var. 2900 İşte 3000 MHz'e kadar destekliyorsa RAM en fazla 3000 çalışır. Yani hepsini birbiriyle uyumlu ayarlamanız gerekiyor. Hatta şöyle söyleyeyim, ekran kartının PCI-E slotu var. PCI-E slotu benimkinde mesela 3. Bu ekran kartının da 3. Normalde şimdi 3060 Ti'ler, 3080 Ti'lerde artık PCI-E 4 slotu çıktı. Onlar da 6. nesil anakartlarla birlikte geliyor. O da bilgisayarın verimini fark ediyor. Mesela bunun ekran kartının megahertz'i atıyorum 10.000 megahertz. PCI 4 olsa bu PCI 3 ekran kartı olduğu için bir şey fark etmiyor ama PCI 3 ekran kartı slotuna PCI 4 ekran kartı takarsanız tam verimli çalışmaz. Benim için en önemli konu SSD arkadaşlar. Şurada bakın, şöyle şuradan çekiyorum, 980 Pro yazıyor bakın. Bence bilgisayardaki en önemli parçalardan biri. Hatta hani en ucuza en çabuk bilgisayarınızı hızlandırabileceğiniz bir parça o. Bilgisayarınızda normal hard disk varsa şu tarz, bakın şurada takılı benim. Bu normal hard disk, veri depolamak için tutuyorum sadece bunu. Verilerinizi daha güvenli tutmak için bu tarz eski hard diskler daha iyi. Yani bunlar bozulduğunda içerisindeki dosyalar alınabiliyor. SSD'ler bozulduğunda ama içerisindeki dosyalar yanıyor, alınmıyor. O yüzden bilgisayarınızı kullanırken SSD ile çalıştırırsanız bütün işlemleriniz çok daha hızlı olur. Yani normal bir hard diske göre, benimki M.2 SSD ama siz normal SSD alırsanız normal hard diske göre bir 3-4 kat, 5 kata yakın hız fark eder. M.2 SSD olursa 10 kata yakın hız fark eder. Bilgisayarınızın açılmasını beklemezsiniz. Atıyorum bir internet sayfası tıkladığınızda onun açılmasını beklemezsiniz. Şimdi ben birazcık bu bilgilerle ilgili size ince detayları anlatayım. Benim için önemli. Siz de belki sizin de işinize yarar. Kasanın içi bu kadar. Gördüğünüz gibi böyle standart bir kasa var bende. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi SSD bence çok önemli. Bilgisayarınız kaçıncı nesil olduğu önemli değil. İsterseniz 2010 yılından bir bilgisayarınız olsun. Bütün bilgisayarlara SSD takılabiliyor. M.2 SSD hepsine takılmıyor. Ama normal SSD hepsine takılıyor. Normal hard diskiniz var bilgisayarda. SSD'niz yok. 400-500 mü 600 lira mı ne oldu artık, fiyatları bayağı bir arttı dolarla ilgili ama bilgisayarınızı yakın zamanda, yani en çabuk hızlandırabileceğiniz şey SSD'niz yoksa mutlaka SSD takın arkadaşlar. 4 kat 5 kat, yani bilgisayarın nasıl hızlı açıldığını, dosyalarınızı nasıl hızlı açtığınızı hemen fark edeceksiniz. Direkt %100 etki edecek yani, öyle söyleyeyim. Bence SSD'siz bilgisayar çalışmıyordur yani. Son nesil bilgisayarınız olursa olsun ama hard diskiniz kötüyse Bilgisayar o son nesle göre çalışmaz yani. O yüzden mutlaka SSD almalısınız. SSD'yi de yeni Windows dosyalarında yüklerken de Windows'unuzu ISO dosyası olarak indirip Rufus ve Balena Etcher tarzı yazma programlarıyla flashlarsanız, flash belleğe o şekilde atıp kurarsanız daha stabil, daha iyi bir Windows kuruluyor. Bununla ilgili de tabii çok hani nasıl yapıldığını soran olacaktır arkadaşlardan. Yorumlarda bununla ilgili nasıl yapıldığını soran arkadaşlar olursa onunla ilgili de video çekerim. Bu tarz konuları özellikle severek ve merakla takip ediyorum. Yeni Windows'u ve her şeyi biraz bakmaya çalışıyorum yani açıkçası. SSD'yi mutlaka arkadaşlar takın. Diğer parçalarda oyun oynuyorsanız tabii ekran kartınız çok önemli. Şimdi şöyle söyleyeyim. SSD ekran kartınız orta sınıf, SSD'nizi ise oyunların birçoğunu takılma donma yapmadan oynarsınız. Ekran kartınızın gücü tabii çok düşük kalmıyorsa ya da işlemcinizin gücü çok düşük kalmıyorsa. Bütün parçalar dediğim gibi birbiriyle uyumlu çalışıyor genelde. Hepsi birbirinin karşılığı oluyor. Bu şekilde arkadaşlar hem böyle bir konu açmış olayım. Alt başlık olarak hani sormak istedikleriniz olursa buradan hani bu videonun alt kısmından sohbet edebiliriz, konuşabiliriz. Genelde birçok soruya cevap veriyorum. Birçok merak edilene cevap vermeye çalışıyorum. Benim amacım daha çok böyle yardımcı olmak zaten. Bu tarz videolarda elimden geldiğince herkese yardım etmek istiyorum açıkçası. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi günler.